Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Outlast'a başlayacağız. Ee, Outlast iki çıkacak, Outlast iki çıkacak zaten yakında. Ben de dedim nasıl olsa oynamamıştım bu oyunu. Ee, bari Outlast iki çıkmadan önce oynayayım da iliklerimize kadar korkalım bir. Ondan sonra da çıkınca da Outlast ikiyi oynarız dedim. Ee, New Game yapacağım şimdi. O menüye girdiğimiz zaman yeni gördüm Whistle ee, Blower diye bir D L C'si varmış. Eğer bu oyunu bitirebilirsek Whistleblower D L C'sine de gireriz. Bakalım, normalde bu oyunu P C'de birazcık oynamıştım. Gerçekten çok korktum yani, öyle böyle değil, oynayamadan sildim kapadım oyunu direkt. İnşallah bu oyunu bitiririz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrardan keyifli seyirler arkadaşlar. New game yapalım. Abi oyunda kolay seviye yok lan. Normalle başlıyor. Normal, hard, nightmare, insane. Normal diyeceğiz tabii ki de oğlum, o kadar da. İyi. Ee, grafiklerle alakalı. Aha, ilk defa çok uzun bir süreden sonra şu veri kaydı oluşturma ekranını gördüm. Acaba bunda Türkçe dil desteği var mı ya? Güzel olabilirdi de. Sanmıyorum. Olsa güzel olurdu ama. Ama hikayesini biliyorum arkadaşlar genel olarak oyunun. Yani gazeteci mi neyiz, haberciyiz işte.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Ee, Deliler Hastanesi'ne falan giriyoruz. Orada başlıyor her şey.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Abi gerçekte şöyle düşünsek.
So do keep all pets and children indoors.
Böyle bir yere geliyoruz. İçeride birileri var. Yani ışıklar açık. İçeride birileri var yani. Bura terk edilmiş mi? Terk edilmişse geçmiş olsun, o ayrı bir şey de. Yani böyle ışıkları açık bir yerde. Ama sanmıyorum terk edilmemişti herhalde bura. Bilmiyorum. Kartımız da, yaka kartımız da asmış oraya. Oha. Kart gitti geldi bir ara. Haydi bismillah. Dosya. Mail gelmiş.
Bu bize e, mail atan adam bayağı heyecanlanmış. Neler oluyor neler bitiyor anlamadım dedi. Oraya gelmen lazım falan dedi. Hadi bakalım. Kontrolleri şimdi bize öğret. Evet, ismimizi falan da gösterdi. Evet, şu an tanıtıyor herhalde kontrolleri. Deniyor yani. Sözde kamerayı deniyor ama bize resmen oyunu tanıttı. O yalnız grafikler iyiymiş ha. De ben konsoldan oynuyorum. P C'de çok daha iyi. Haydi hayırlısı. Notebook tamam. Ee, not dur. Tamam. Bir dakika. Giremedik de bir anda. Ha. Eğilme. Oha eğilme. Adam boyu bayağı uzun herhalde. Tavana değiyorum bura. Üçgenle kamera. Zıplama da var oyunda. Oha. Tamam, kamerayı bununla açıyoruz. Arkadaşlar kontrollere bakıyorum da. Kaç gigabayt RAM'i var hocam onun? G T A beş kaldırır mı söyle. Oo, çift monitör. Neymiş o? Helman. Oradan oyun oynuyor, yayınlara falan bakıyor, güzel güzel. Arka planı green screen yap bro. Daha nice olur. Şunları kaldır gözünü seveyim. Bunlar ne lan? Aha. Burada bir şey mi vardı? Bir iki bölüm izlemiştim çünkü böyle. Neyse gidelim bakalım, hadi hayırlısı. Bir dakika. Evet, koşma güzel bir tuş yani. İşlevi güzel olmuş. Tam kilitli. Bir dakika, şöyle bir şey var galiba. Şöyle bir kamera. Oğlum nasıl bir şeysin sen ya? O not sesi bile tırsıttı. E böyle. Kameraya kayıt al diyelim bunları ya. Not almışız. I start feeling. Korkmaya başladım. Hadi bakalım. Nerede? Run. Tamam.
Kapı kilitli. Abi bu ne böyle, askeri araç mı bunlar? Supplies. Supplies. Drop. Oo, yatma var galiba elime. Garip. Neyse devam edelim. Abi çok hızlı açıyorsun ya. Gözünü seveyim, yavaş ol. Müzik geldi. Abi düşünsene bir yere geliyorsun böyle. Yani ne bileyim ya, böyle yerlerden girmenin amacı yok yani. Bu nasıl bir gazetecilik aşkıdır kardeşim? Gizlice eve giriyorsun ya, başına bela gelirse de hoppala bro, şimdi bunu yaptın ama olmadı. Abi bir dakika, şu an kulaklıkta çok fazla ses var. Hop inşallah küfür. Bir dakika bir dakika bir dakika. Neyse hadi bismillah. Ama çok tırsarsak zaten yani ne bileyim olmaz böyle bu iş. Bu iş ilerlemez böyle. Tabi böyle ağaçtan falan da tırsarsak hiç olmaz. Evet karanlıkmış bayağı bir. Lan keşke izleseydim daha önce videoları ya. Bu ne lan? Ha prizmiş. Fazla parladı. Tamam ya hadi bismillah. Allahu Ekber. Çok hızlı açıyorsun be bro. Bir dakika. Sanki biri geçti lan. Bu ne? Kur'an-ı Kerim'e benzettim ha desem desem de. Maşallah texture pack çok sağlam olduğu için oyunda yazıları çok net okuyoruz. Oğlum nasıl bir televizyon lan bu? Tövbe estağfurullah. Kamera var. Kameradan izliyor şakalar. Rainbow'da da aynı kamera var da. Oha, tüylerim diken diken oldu abi. Yemin ediyorum bak.
Bismillah. Oo, böyle saklanma olayı iyiymiş. Tamam. Bu ne? Aa, pil. Al tamam. Ee, şu an reload etmeyeceğim. Bataryayı değiştirmeyeceğim. Hı, şunun ses. Bari oyun çok şerefsizsin ha. Korkutmak için efekt kasmış şerrolar. Adam oyunu yapmaya uğraşmamış, efekt kasmış ya. Yemin ediyorum var ya, hep, hep efekt kasmış. Tövbe. Anladım bro, tamam tuvalettesin. De. Oha, gazeteci yalnız altına etti ha. Bir dakika abi. Ne oluyor abi? Gözünü seveyim, bu kapı açılırsa ben giderim ha. Abi bir dakika bir dakika bir dakika, ben burayı biliyorum. Neyse size söylemem. Bu ne lan? Ne mi ne oğlum, Double King mi yiyorsunuz lan siz? Bir alana bir bedava herhalde. Maşallah buradaki orucunu yeni açmış. Dur bakayım bir antrenman, tamam. Lazım olacak çünkü arkadaşlar. Hoppala bro, bir hiç yakışmadı yalnız ha. Şurayı kapayım. Şuralara buralara pil saklar mısın? Hoppala. Oh, gerildik. Ne oldu lan? Adam mı geçti ya? Oo, kameraman korktu. Kameraman yemin ediyorum korktu. Neyse, bildiğim yerler olduğu için korkmayacağız öyle. Onun avradını satayım be. Abi. Bir dakika bir dakika, ellerim titriyor şu an. Abi bir dakika bir dakika. Oo bir dakika bir dakika, ben bayağı kötü oldum lan. Oğlum müzik efekti çok yüksek, dur. Oğlum gözünü seveyim, şunu indirebiliyoruz mu? Oh be. Abi bu nedir lan?
Yok yok. Hiçbir faydası yok. Yemin ediyorum var ya, kıstıkça oyun arttırıyor resmen. Korkanın çocuğu olmaz lan. Korkanın çocuğu olmaz. Bir dakika. Bro hayırdır? Hayırdır bro? Ellerim titriyor abi. Dur. Abi bir dakika. Abi sakin ol. Ben bir de bunu oyun... Ananı! Ulan!
They killed us.
Lan git öl geber zaten. Hayvana bak.
The very...
Ölmüş hala ne konuşuyorsun?
You can't fight them. You have to hide. Can unlock the main doors.
Ha? Bro zaten savaşamayacağımı ben de biliyorum. Onun için korkuyorum lan. Abi sus, gözünü seveyim. Öl geber lan. Sus artık.
Fuck out of this.
Oğlum ben pil mi lan? Ya bas abi, gözünü seveyim ya. Bismillah. Ananı satayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oo abi. Var ya tüylerim yemin ediyorum diken diken oldu. Ben böyle nereden ne çıkacağını bildiğim halde korktum lan. Açılmaz herhalde yani. Yani klasik. Yok beyler ya, bu ilk izlenim de olabilir yani. İlk bölüm olmayabilir. Çok ciddiyim şu an. Abi kontrollere alışmam. Ananı satayım. Abi gözünü seveyim. Sen nasıl geldin oraya? Hayvan gibi adamsın. Kalıbın var. O se-
And who are you, then?
Abi ben gazeteciyim ya. Meslek icabı geldik.
I... I see.
Abi o pahalı yalnız, söyleyeyim yani.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Onu bırakırsan eyvallah.
Guard your life, son. You have a calling.
Gözler niye kapanıp açılıyor lan bizim? Bir dakika, kameramı aldın mı lan benim? Oo tamam, maaştan kesilmeyecek bu ayla, yaşasın. Oo. Bakıyorum. Bunun I Q'su sağlammış ama yazık olmuş. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Sen nereden düştün ve ezdiler büyük ihtimalle. Oha oğlum. Lan adamları değişmişler lan.
Bro vallahi çok korktum şu an ha. Abi ben çok titriyorum ya. Vallahi çok gerildim ya. Şu kamera olayı iyi yalnız ya, koridorlara çakallar. Bir, e, şu ışıklandırmayı sonuna kadar açtım. Aa dur dur dur, ne yazıyor orada? Anlamadım. Evet. Evet. Nice İngilizcemizle hiç anlamamış olmakla devam ediyoruz. Konuşamıyorum bile ya. Abi şu şu şu, şu var ya, şu an kontrolleri acayip karıştırıyorum arkadaşlar. Şu kamerayı açmayacağım ya. Rahat hissetmiyorum kendimi. Ya sen bırak pili, ne yapacaksın ya? Gözünü seveyim. Şunu alabilsek kullanamıyoruz mu abi bunu? Oğlum var ya, çok saçma bir şey değil mi? Bunlar bir sürü polis mi ne ölmüş, güvenlik. Bence biri konuşabiliriz bununla ama tabii bu karakola mı bağlı? Buradaki binanın içindekilerin birbiriyle haberleşmesi için mi? İşte onlar önemli. Ya ses, ses, adamlar ses ve efekt kasmış yani, o kadar. Ana burada da ölü var. Abi bir dakika. Oha. Oğlum yavaş lan. Çok, bir dakika. Yok abi çok ses yapıyoruz ya. Cidden bak. Aşırı fazla ses çıkarıyoruz yani. Aha. Bir dakika. Password şifreyi yazdım. Aha burada niye bunu kullanmamı istedi? Oha bir dakika. Abi bu çok kötü gözüküyor şu an. Bakayım. Ha. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen bir dakika hastasın. Oğlum siz ya of Allah'ım ya. Abi şu çıkardığı sese bak, gözünü seveyim. Oğlum tipe bak lan. Selamünaleyküm. Maç kaç kaç? Ha evet. Anlıyorum usta. Sizin derbi bayağı karışıkmış. Abi şunları kaydedeyim ya. Şuna bak. Bunların üstünde Allah bilir var ya, hak etmiş ama var ya buradaki insan. Allah bilir bu insanların üstüne, hastaların üstüne ne deney yaptınız da bunlar bu hale geldi. Şuna bak ya. Baktıkları şeye bak, Allah sizi ne yapmasın hemen. Hak etmişler bence. Kamerayı gebermiş biri. Hayda. Aç ya, öyle yavaş açılır mı oğlum? Daha çok korkar lan insan. Vallahi ya. Bro sen öldün mü? Ölmüşsündür herhalde ya. Biz bu kartı aldık. Niçin aldık ya biz bu kartı? Bulduk ha. Ya şu notlara bakalım da ikide bir de ya. Ee, aynen aynen. Ölü gibi televizyon izliyor bunlar. Adam da onu not etmiş. Oh, bunları dokümanlar zaten okunmaz da ya. Bunlar ayrı bir dünya. Bu ne abi, niye bulanık bura? Bu ne oğlum? Sen niye böylesin? Oha, buraya buraya da çıkılıyor lan. Oha, pil mil de alınıyor. Alamıyor mu oğlum? Ne kadar saçma. Hem bu zaten masanın altına girebildiğim için alabilirim herhalde. Abi almak istiyorum ha, pil lazım. Biliyorsun bizim işimiz kamera. Oh man. Siz oğlum ben zaten bak havada yürüyorsam benim işim yok burada ya. Ben gazetecilikle niye kendimi vakit kaybı yapıyorum yani. Ben boşa zaman harcıyorum. Adam havada yürüyor ya. Sen boşa harcanıyorsun oğlum buralarda.
Yazık lan size de, vallahi billahi yazık. Bir dakika. Ah, tamam. Ya şimdi birazcık gerçekçi olalım, tamam. Ananı avradını be. Ya git işine ya, git işine ya, git. Abi git, vurma. Şuna bak lan, hayvana bak. Oo, hadi sıra bende mi ha? Vuramıyor muyum şu gerizekalıya, mal şey. Abi var ya, gerçekçi olayım diyecektim ya. Ya çok ciddiyim, biliyordum ya. Yani onun orada atlayacağını biliyorum. Çoğu şeyi biliyorum arkadaşlar ama çok korkuyorum ya. Ya abi öyle bir ses veriyor ki zıplatıyor, yemin ediyorum ya. Ulan var ya, bu hiçbir, hiçbir oyunda bu kadar daha korkmamıştım korku oyunu. Zaten çok oynamam ben. Böyle takla yani. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Burada niye elektrik yok? Gözünüzü seveyim. Oha. Böyle şeyler yerseniz tabi doğal olarak da sizden çıkan ona benzer şeyler olur ya. Ne yersen onu çıkarırsın. Buraya giremiyoruz değil mi? Yok ya, ses gerçekten çok önemli ya. Ses, yani sessiz oynasak zaten kork... Ananı! Abi bir dakika ya. Abi ben burayı niye açar ki bir insan? Gözünü seveyim. Witness. Aa, korkuttu. Şu şey efekti de çok korkutuyor. Şu an bayağı sağlam korktum ha. Vücudumun her yeri titriyor. Yemin ediyorum titriyor. Yok abi. Bu ne lan? Neyse fazla fazla bir yere odaklanmayalım da. Aha bir. Al. Bir dakika, kapı mı kapandı? Allah'ım. Abi buradan kaçabilecek bir yer var mı? He, bir şey olabilir de yani. Yok mu? Ulan baya da helal olsun ve hayata tutundu yani. O kadar sallanmaya hala sen düşmediysen ya. Bir dakika bro.
Estağfurullah. Tövbe. Bak mermi mi atılmış şuraya? Galiba. Ne o ya? Gir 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 gir. Gir kapa. Abi bunu da öldürmüşler. Allah. Ah. Oh, rahatladım az da olsa. Security sisteme giriyoruz. Aha. Adam. Hoppa. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gir gözünü seveyim, gir gözünü seveyim, gir. Abi lütfen Allah'ım ya. Allah'ım inşallah bilmiyordur yerim ya. Bir dakika. Oğlum hepinizi bulacağım diyor lan. Bu herkese mi düşmüyor? Git pislik. Hayvana bak, öküz. Yemiş yemiş de sıçamamış hayvan. Yok abi yok. Bir dakika. Ya git işine gözünü seveyim. Bir dakika abi. Tamam o kadar karanlık değil ama şu gece görüşü korkutuyor beni ya. Çok ciddiyim, korkutuyor abi. Yok ya, bu oyunu oynayanlara helal olsun ya. Benim yani tarzım değil abi böyle korku oyunları. Allah göstermesin ya hiç kimseye de. Ya böyle bir şey yere düştüğünüzü düşseniz arkadaşlar. Hayata küs abi ya. Hayata küsme nedeni yani. Abi bir şey diyeyim sana. Buralar çok takla bir yerler ha. Onu söyleyeyim sana bak. Buralar çok takla. Yavaştan sonuna gelelim bence arkadaşlar. Ha, ne dersiniz? Yok ben daha devam edemem herhalde ya.
Ya dosyayı alıyor, ne işine yarıyor ne? Yani çok önemli bilgiler yapsam buradan kaçabileceğim mi? Ben de anlayamıyorum ya. Oğlum adamı gördüm lan. Sana bir tane vursa var ya kemiklerini yerden toplarlar lan artık. Adam hala dosya peşinde ya. Bu ne dosya okuma aşkıdır ya sizdeki. Ne oluyor oğlum? Bu da X'i gösteriyor bana ya. Allah Allah. Abi buraya niye geldik ya biz? Dur lan. Pil miymiş? Vallahi şansa gördüm ha. Oğlum bir dakika, buradan giriş varmış lan. Ondan X'i gösteriyormuş. Ya sus gerizekalı. <laughs> Abi ya böyle bir şey yok ya, inanamıyorum ben. Oy adam yok mu? Aa! Oo, ulan şu duvarı var ya, birden önüme geçince var ya, ulan kamera açısı var ya. Vallahi tam tam ulan pil de ne dayanmıyor, ne yiyorsun ya, bu ne ya, bu ne kadar hemen çabuk gidiyor pil ya. Abi bunun görüş mesafesi çok kısa yalnız ha, onu söyleyeyim. Abi var ya, bu oyunda o görüş mesafesini, bir dakika ne diyor? Aa, iki tane gaz şeyini işte ee, aktif hale getir diyor. Biliyorum ya buraları. Niye kilitli ya? Tövbe. Bu neymiş? Yavaş kapa hayvan. Neredesin lan sen? Şuna öküz gibi kapıyor.